Merhaba arkadaşlar, artık birçok arkadaşımız bu konuyu merak ediyor. bir Haziran'da okullar açılacak mı? Biz de bu videomuzda bir Haziran'da okulların açılma ihtimali, hangi sınıfların okula gidebileceğini ve bu sene tamamen uzaktan eğitimle mi tamamlanacak, bu videoda hepsini aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalara göre okullar bir Haziran'a kadar uzaktan eğitimle devam edecek. Peki bir Haziran'dan sonra okullar açılacak mı veya hangi sınıflar açılacak? Baktığımızda şunu söyleyebiliriz ki benim kendi düşüncem olarak ki bakarsak bu sene uzaktan eğitimle bence tamamlanacak. Zaten kulis haberlerine de bakarsak, bu sadece benim kendi düşüncem olarak bunu düşünmeyin. Kulis haberlerinde arkadaşlar, kulis bilgilerine göre bu sene uzaktan eğitimle tamamlanacak. Yani öğrenciler yüz yüze eğitime başlamayacak arkadaşlar. Kulis haberlerine göre bu şekilde. Kulis haberleri bu sene uzaktan eğitimle tamamlanacağını belirtiyor ki zaten bir Haziran'dan sonra da zaten benim düşüncem birçok sınav var. E, yüz yüze eğitimin başlaması bence biraz mantıksız olur. Zaten okulların kapanmasına da az bir süre kaldığı için bence bir Haziran'dan sonra da öğrenciler uzaktan eğitim ile bitirir arkadaşlar bu seneyi. Ki baktığımızda bir Haziran'dan sonra açılma ihtimali olan sınıfları da şöyle sayabiliriz. Birinci sınıflar, köy okulları, sekiz ve on ikinci sınıflar arkadaşlar. Biz zaten bu grupları her seferinde saydık. Çünkü neden? sekiz ve on ikiler son sınıf oldukları için, onların e, epeyce bir kritik süreçte oldukları için birinci sınıflarında zaten biliyorsunuz ki e, doğru düzgün ders işleyemediği için birinci sınıflar. O nedenle arkadaşlar o sınıfların da yüz yüze eğitimi açılma ihtimali var. Köy okulları da zaten e, köy okullarında nüfus daha az olduğu için, köy okullarında kontrolü daha kolay olduğu için köy okulları da bu nedenle açılabilir arkadaşlar. bir Haziran'dan sonra bunu belirtelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.